Selamünaleyküm abi.
Nasılsın, iyi misin abi? Öncelikle Ülkü Ocakları'na gidiyoruz. Ocak Başkanımız selam var. Bu kış günde kedilerimize sahip çıktınız hem de güzelce baktığınız için bize hem teşekkür ediyoruz. Hem bize destek olmak için mama getirdik ve alışveriş yapacağız. Buyurun beyler, mamaları getirin.
Sayın Başkanımıza sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hem de alışveriş yapacağız abi.
Evet, bunlarımız bir şeyler alalım.